Geldi geçti ömrüm benim, şu yel esip geçmiş gibi. Hele bana şöyle gele, şu göz açıp yummuş gibi. İşbu söze Hak tanıktır, bu can gövdeye konuktur. Bir gün ola çıka gide, kafesten kuş uçmuş gibi. Miskin Adem oğlanını benzetmişler ekinciye. Kimi biter, kimi yiter, yere tohum saçmış gibi. Bu dünyada bir nesneye yanar içim, göynür özüm, yiğit iken ölenlere gök ekini biçmiş gibi. Bir hastaya vardın ise, bir içim su verdin ise, yarın orada sana gele, Hak şarabın içmiş gibi. Bir miskini gördün ise, bir eskice verdin ise, yarın orada sana gele, hülle donun biçmiş gibi. Yunus Emre, bu dünyada iki kişi kalır derler. Meğer Hızır İlyas ola, abı hayat içmiş gibi.